Yine benim buradan bütün İslami ilimleri tahsil etmeye çalışan ilim talebelerine tavsiyem, daha doğrusu haykırışım olsun. Arkadaşlar, anlattığımız hadislere dikkat edelim. Anlattığımız hadislerin sıhhatini araştıralım. Nice zamandır Türkiye'de dillerden dillere dolaşan, meşhur bir şekilde dolaşan hadislerin zayıf olduğuna şahitlik ettik. Zayıf olduğunu gördük ve zayıf hadislerin dillerden dillere dolaşıldığını fark ettik. Benim buradan bir serzenişim, bir haykırışım olsun. Abilerim, kardeşlerim, İslam'ı öğrenmeye çalışan, İslam'a müntesip olmaya çalışan bütün insanlara haykırışım olsun. Hadislerin sıhhatini öğrenmeye önem verin. Bunun için hadis usulüne yoğunlaşın. Usulül hadis ilimlerini tahsil etmeye başlayın, tahsil etmeye çaba gösterin. Zira önümüze her geleni hadis diye nakletmeye başladı bu toplum. Her önüne gelenine amel etmeye başladı hadis diye. Halbuki Allah Resulü kim bizim adımıza yalan uydurursa yeri cehennemdir diye uyarıyor arkadaşlar. Bu uyarıyı dikkate almalıyız ve sofiler gibi her önüne gelen hadisi alıp nakletmemeliyiz. Araştırmalıyız ve hadisin sıhhat derecesini öğrenmeliyiz. Yoksa Allah'ın bize göndermiş olduğu dini bırakıp insanların zayıf olarak birbirine naklettiği hadislerle dini yaşamaya başlarız ve bu da çok büyük bir cürüm olur Allah'ın dininde. Çok büyük bir cürüme imza atılmış olur. Bütün herkesi buradan uyarıyorum ve buradan haykırıyorum. Herkes anlattığı hadisin önce sıhhatini öğrensin, sonra hadisi anlatsın.